Ya.
Ha şu tamam.
Bakayım mı?
Abi siz ben çekerim, ben çekerim.
Dur, dur. Başladı mı?
Ne çeksin abi, çekiyormuş. Çekerim diyor.
Evet, hurdacı ibo dayıyı çağırdık. Sağ olsun bir telefonla hemen geldi.
Banyo kazanımızı sokuyor.
Banyo kazanımızı söktü. Allah razı olsun.
Sen de şey şu. Sen de çeksin çocuk sen.
Çorum'un hurdacısı ibo dayı.
Baş tarafa.
Tam bu işlerin uzmanı.
Alırım dersem alırım diyor. Sokarım dersen sokarım diyor.
Ha.
24 saat hizmet. Çorum'un her yerinde. Dayı onu ver dayı.
Evet. Çorum'un hurdacısı ibo dayı.
Çocuk sen çeksin çocuk çocuk. Sen çocuk.
Teşekkür ediyoruz
Dur
Sen de gel.
kendine.
dur. Sen telefon dur.
Sağ olsun.
Sen gel.
Sen tut diyor, sen tut diyor.
Heh. Alırım deyince alırım diyor. Sokarım dersem sokarım diyor. Çorum'un her yerinde. Çorum'un hurdacısı 24 saat hizmet.
Hı.
Çorum'un her yerinde gelirim diyor. Fark etmez. Nadık, Çorum'un neresi olursa olsun. Mimar Sinan, Ada Caddesi, Osmancık Caddesi, Bayat Gedi, Binevler, Buhara neresi olursa olsun Çorum fark etmez diyor.
Bu ara
Alırım dersem alırım diyor. Hurdacı ibo dayı bir numaralı tercihimiz.
Ha, sen şu
Erol Ağa'yı da çek. Şoförümüzü de alıyor geldi burada.
çek.
ha, şu. Ha.
Hı. Şofben de mi alıyor?
Bak şofben de burada. Şimdi bunu sokacak Yalçın abi sucuğumuz.
Heh.
Yalçın abiyle beraber çağırdı, telefon etti, geldim. Gelirim dersem gelirim diyor. Sen konuş sen şey.
Alırım dersem alırım diyor. Hurdacı ibo dayı. Çorum'un bir numaralı hurdacısı. Bir telefon kadar uzakta sizde.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Sağ olun.
Tamam.
Yeter mi?
Yeter.
İbo dayı.